Merhabalar efendim. Az bir şeyle okyanus kirlenmez. Edirne'de iki büyük evliya vardır. Birisi Hasan Sezai Hazretleri, öbürü de Enis Dede. Edirne valisi bir memuruna iki kese altın verir bir gün. Birisini Enis Dede'ye götür, öbürünü de Hasan Sezai'ye der. Maksadı bakalım bu veliler dünyalığı alırlar mı yoksa ret mi ederler? Bunu anlamaktır gayesi. Memur önce Enis Dede'ye gider, altınları takdim eder. Bunu valimiz gönderdi der ama o reddeder. Bizim dünyalıkla işimiz olmaz buyurur. Selamımı söyle, versin bunları fakirlere. Baş üstüne der ve ayrılır. Doğruca Hasan Sezai dergahına varır. O sırada dergahın alacaklı esnafı toplanmış ve alacaklarını istemeye gelmişler. Lakin ödeyecek de para yok dergahta. Hasan Sezai Hazretleri onlara iltifat eder, yer gösterir, her birini oturtur. Az bekleyin, para yolda gelecek buyurur. Biraz sonra kapı çalınır, dergaha Hasan Sezai Hazretleri esnafa döner. İşte paranız geldi der. Sonra kapıyı açar, valinin adamına, evlat biz de seni bekliyorduk buyurur. Çabuk şu altınları ver de borcumuzu ödeyelim. Vali olanları görevliden öğrenir. Bu farklı davranışların hikmetini merak eder. Önce Enis Dede'ye gider ziyarete. Efendim gönderdiğim altınları almamışsınız der. Ama Hasan Sezai Hazretleri almış, nedir sebep? Enis Dede tebessüm eder. Der ki Allah adamlarının ahvali yani halleri değişiktir. O bir umman, bahrı urmandı ummandır. Yani okyanustur. Az bir şeyle kirlenmez. Vali görür onun bu tevazunu ve diğer evliyayı methetmesini anlar gerçek veli olduğunu. Elini öper ayrılır. Hasan Sezai'nin huzuruna varır. Efendi Hazretleri gönderdiğim altınları almışsınız der ama Enis Dede almamış. Hikmeti ne ki? Buyurur ki o bir zümrütü ankadır. Yükseklerde uçar, aşağılara inmez. Para leştir ona göre, tenezzül etmez. Vali işitir bunları ve bu evliyaların birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini anlar. Kendisi de onlara sevgi besler efendim. Fi emanillah.